Bulgaristan Kayak Merkezi'ndeyiz. Efendim hoş geldiniz. Pirin Dağı'nın o efsane e, manzarasının eşliğinde bakın insanlar buralarda böyle kürelerin, çerçevelerin yanında fotoğraf çekiniyorlar, çektiriyorlar. Bizim az önce biz de çektik ama biz batonları unutup aşağı kaymışız. Tekrar bir baton turu yapmak için geri geldim. Nasip bu video yükleyebilirsem bu videoyu yapıp e, sizlere sunmakta varmış. Normalde e, Goat yani Keçi Kafe'de dinlenmeye gitmiştik Bilge hocamla ama batonu unutunca bir daha yeniden o manzaranın eşliğinde bir X'te sizin karşınızdayım. Evet! Anlatmaya gerek yok. Kayak merkezindeyiz. Bansko'nun, Bulgaristan'ın en güzel kayak merkezi Bansko Kayak Merkezi'nde hızı, tutkuyu, slalomu, inişi, genişliği, tutkuyu, her şeyi yaşayabilirsiniz. Anlatmaya gerek yok. Hop! Yan pist, komşu pist, komşu kayak merkezi Bansko Kayak Merkezi'nde işte tutku, işte sağ tarafı kapanan kayakçı, işte Murat Anlı, işte performans, işte hız, işte yarış, işte, işte anlayın onu, anlayın. Uçuyoruz resmen. Perfect! Ve baton turumuzda son sürat işte böyle geldik. Baton turumuza son sürat işte böyle geldik. Ve kestirmeden geleceğiz. Kestirmeden. Aha da hop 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 hop. Ay! İşte bu. Biz geldik. Oh, excuse me. Korkuttuk tabii. Thank you. Hoşçakalın. Güzeldi. Evet, bana gülüyor deli olan. Harikaydı.